Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mega Magic.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 4 yarışında 1 ve 2 sıralarda yer alması onu öne çıkarıyor.
Jerry S. Out.
7 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son 5 yarışında 1 ve 2 sıralarda yer alması, kazanma ihtimalini artırıyor.
Art Fair.
6 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler. Özellikle 1 ve 2 sıralarda yer alması, bu mesafede güçlü bir rakip olabileceğini gösteriyor.
Joey Muscles.
2 numara, geçmişteki yarışlarında zaman zaman iyi sonuçlar almış. Bu yarışta da sürpriz yapma potansiyeline sahip.
Ranger Battalion.
1 numara, son yarışlarında istikrarsız bir performans sergilemesine rağmen, bu mesafede daha iyi bir sonuç alabilir.
Uncle Jim.
5 numara, son yarışlarında 1 ve 4 sıralarda yer alması, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
CPG.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği birincilikler onu öne çıkarıyor.
Lost in Rome.
7 numara, tecrübeli jokeyi ile birlikte, son yarışlardaki tutarlılığı onu potansiyel bir kazanan yapıyor.
Conniving.
8 numara, son yarışlarında elde ettiği iyi dereceler, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Sitka.
4 numara, yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor. Bu da onun güçlü bir performans sergileme potansiyelini artırıyor.
Honorary Degree.
3 numara, geçmişteki yarışlarında gösterdiği performans, bu yarışta da sürpriz yapabileceğini düşündürüyor.
Hatch.
1 numara, son zamanlarda istikrarsız bir performans sergilemesine rağmen, bu mesafede daha önceki başarıları onu dikkate değer kılıyor.
Clear Conscience.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son sıralamasında birinci olması büyük bir avantaj.
Union Trail.
2 numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer aldı.
Son of a Birch.
3 numara, mesafe konusunda tecrübesi ve son yarışlardaki dereceleri ile öne çıkıyor.
It's All Coming Together.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Resilience.
5 numara, son zamanlarda formunu yükselten bu at, pistteki performansı ile dikkat çekiyor.
Daunt.
6 numara, uzun bir süre koşmaması, formunu etkileyebilir ancak geçmişteki dereceleri umut verici.
Looks to Kill.
4 numara, son 3 yarışında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, pistteki deneyimiyle dikkat çekiyor.
Chrysalism.
9 numara, son yarışında elde ettiği dördüncülük, bu atın potansiyelini gösteriyor ve daha iyi bir sonuç alabilir.
Delightful Darling.
6 numara, iki yarışında da ikinci olarak dikkat çeken bu at, formunu koruduğu sürece iyi bir sonuç alabilir.
Polestar.
7 numara, son yarışında gösterdiği performans, bu atın mesafeyi iyi değerlendirebileceğini gösteriyor.
Santina.
5 numara, henüz yarış tecrübesi yok ama potansiyeli ile dikkat çekiyor, sürpriz yapabilir.
Always Ready.
11 numara, uzun bir aradan sonra yarışacak olması, bu atın performansını etkileyebilir ama önceki dereceleri umut verici.
Top Gun Rocket.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve bu mesafede etkili olabilir.
Malarchuk.
2 numara, istikrarlı bir yarış geçmişine sahip, bu da ona avantaj sağlayabilir.
Determinedly.
3 numara, hızlı bir çıkış yapabilme yeteneği ile öne çıkıyor. Bu da yarışın başında avantaj sağlayabilir.
Drake's Passage.
4 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, onun bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Legree.
5 numara, jokeyinin deneyimi, onun performansını olumlu yönde etkileyebilir.
Filmstar.
6 numara, pist tercihi onun için avantajlı olabilir, kum pistteki performansı dikkat çekici.
Harrow.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son birinciliği ile formda olduğunu kanıtladı.
Game Warden.
11 numara, jokeyinin tecrübesi ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu atın kazanma şansını artırıyor.
El Rezine.
2 numara, son yarışlardaki dereceleri, bu mesafede iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Tucson.
4 numara, son zamanlarda elde ettiği birincilikler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Corruption.
8 numara, hızlı çıkışları ile öne çıkıyor, bu da onu yarışın başında tutabilir.
Starting Over.
1 numara, deneyimi ve pistteki performansı, bu atın yarışta sürpriz yapma potansiyelini artırıyor.
Frizzante.
15 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Register.
14 numara, geçmişteki başarıları ve deneyimi ile bu yarışta öne çıkabilir. Ancak son zamanlardaki performansı sorgulanabilir.
Rocketeer.
13 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek, bu mesafede iyi bir sonuç alabilir.
Then.
9 numara, yarış öncesi form durumu oldukça iyi. Bu mesafede daha önceki dereceleriyle dikkat çekiyor.
Common defense.
10 numara, uzun bir aradan sonra geri dönmesi, formunu bulması açısından önemli bir faktör olabilir.
Move to gold.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Illuminaire.
7 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 5 koşusunda 4 birincilik elde etti.
Runninson of a gun.
8 numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, son yarışlarda istikrarlı bir performans sergiledi.
Lightman.
6 numara, son 3 yarışında 1 ve 3 olarak dikkat çekti. Bu mesafede iyi bir performans sergileyebilir.
24 Mamba.
2 numara, son 3 yarışında 1 ve 2 olarak istikrarlı bir grafik çizdi. Bu yarışta da şansını artırabilir.
How great is Nate?
9 numara, son yarışında birinci olarak formunu buldu, bu yarışta da sürpriz yapabilir.
Concrete Glory.
10 numara, son 3 yarışında 1 ve 2 olarak dikkat çekti. Bu mesafede iyi bir performans gösterebilir.
She Feels Pretty.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İstikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alması, kazanma şansını artırıyor.
Choicia.
2 numara, son 4 yarışında birincilik elde etmesi, formunun zirveye çıktığını gösteriyor. Bu mesafede etkili olabileceği düşünülüyor.
Lady Claypool.
3 numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı ve yüksek sıralamaları, bu yarışta da iyi bir performans sergileyeceğini düşündürüyor.
Excellent Truth.
4 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son performansları, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Dynamic pricing.
5 numara, son yarışındaki birinciliği, bu mesafede de etkili olabileceğini gösteriyor. Hızlı bir çıkış yapması durumunda avantaj sağlayabilir.
Be your best.
6 numara, son yarışındaki performansı ve pistteki uyumu, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.